İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. A101 marketlere 8 Eylül 2022 Perşembeden itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizler için derledik. Akdeniz aile boy çaydanlık 1 artı 2 litre 220 liradan satışta arkadaşlar. Hascevher'in aşure tenceresi 28 santimlik 10,5 litre 280 lira. Hascevher'in granit seti ikili 380 lira. Bambu kapaklı borosilikat kupa 25 lira. Tren saklama kabı üçlü 4,9 litre 35 liradan satışta. Paşabahçe borcam çok amaçlı kase 3000 cc 50 lira. Paşabahçe plastik kapaklı borcam 3200 cc 90 liradan satışta olacak. Dekotren saklama kabı üçlü 1,2 litre 27,50'den satışta arkadaşlar. Lav renkli kase seti altılısı 67,50. Karma cam ürünler var arkadaşlar. Adet fiyatı 7,95. Rock lüks meyve bıçağı altılısı 35 lira. Tığ işi dantel detaylı masa örtüsü 145'e 145 santim 50 lira. Keramika mermer desenli kahvaltı tabakları 11,50. Renkli baharat ve erzak küreği 12'lisi 10 lira arkadaşlar. Ceviz kıracağı 18 lira. Desenli sürahi 1430 ml 25 lira. Mini mutfak gereçleri adet fiyatı 13 lira. Yağlık ve sosluk 700 mililitrelik 8 lira. Arda cam ayaklı kapaklı servis tabağı 31 santimlik 70 liradan satışta olacak. Rock çok amaçlı mutfak makası 13 liradan satışta. Dekoratif saksıda canlı çiçek sukulent 17 lira. Çift kişilik güpürlü nevresim takımı Brilliant marka arkadaşlar. Nevresim artı çarşaf ve iki yastık kılıfı var. 400 liradan satışta olacak. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 160'a 200 santim 130 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 100 x 200 santim 100 lira arkadaşlar. Nakışlı waffle mutfak peçetesi 45-65 santimlik 13 lira. Doremi çorap 5-11 yaş arası 9 lira. Kot görünümlü tight 5-10 yaş arası 40 lira. Moda Life baba koltuğu 5000 liradan satışta. Fakir Extreme saç sakal kesme makinesi 200 lira. Samsung mikrodalga fırın 23 litre 1500 liradan satışta olacak. Kiwi mini tost makinesi 750 wattlık 230 lira. Canon tanklı yazıcı 2000 lira.
Arzu Mokka Minio Jet Türk kahvesi makinesi 450 lira. Alcatel 1 T10 inç 2020 tablet 1000 liradan satışta olacak. Toshiba'nın 65 inç Ultra HD Smart TV'si 9500 lira. Toshiba'nın 43 inç Ultra HD Smart TV'si 5300 lira. High Level'in 43 inç Full HD Android Smart LED TV'si 3500 lira. Elton 32 inç uydu alıcılı LED TV 2000 liradan satışta olacak. Phantom'un karbon dikey süpürgesi 430 lira. Piranha'nın akıllı saati 150 lira. 16 inç takım çantası 45 lira. Casati Sinergia silikonlu plastik duvar boyası 10 kilogramı 150 lira arkadaşlar. Tavan boyasının 10 kilogramı da 120 lira. MDF kit hızlı yapıştırıcı 200 mililitrelik 20 lira. Sprey boya 400 mililitrelik o da 20 lira. Tek fiyat boya ürünleri var 6 liradan satışta. Sineklik yama bandı dörtlüsü 10 x 10 santim 14 liradan satışta. Boya rulosu 20 santim 15 lira. Özel güçlendirilmiş bant 10 x 15 santim 30 lira arkadaşlar. Nano çift taraflı bant 19 mm x 1 metre uzunluğunda 15 liradan satışta. Pirana dekupaj testeresi 230 lira. Piranha'nın silikon tabancası 60 lira. Piranha'nın 12 volt akülü vidalama seti 330 lira. Akım korumalı 3 USB'li prizi 130 lira. GoSmart'ın 128 GB USB belleği 120 lira arkadaşlar. Reeder P13 Blue Max Pro Lite 2022 cep telefonu 2200 lira. TCL'in Bluetooth kulaklığı 380 lira. Aprilla'nın şarjlı epilatörü 170 lira. Dörtlü diş fırçalık 11 lira. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü 150 lira. Piranha'nın kablolu kulaklık çeşitleri 80 lira. Arzum Monomix çubuk blender 240 lira arkadaşlar. Piranha'nın Full HD PC kamerası 80 liradan satışta olacak. Philips'in mikrofonlu kulak içi kulaklığı da 70 liradan satışta. Segin No Frost 402 litrelik buzdolabı 6200 lira. Segin 9 kilogram çamaşır makinesi 4300 lira. Yine Segin 4 programlı bulaşık makinesi 3600 lira arkadaşlar. Alisa helikopter 130 lira. Oyuncak çantalı denizaltı evi 45 lira. Oyuncak mini bowling seti 30 lira. Resvebe kitapları adet fiyatı 10 lira. Ailemi seviyorum karton kitap 13 liradan satışta. Neden serisi karton kitapta 13 lira arkadaşlar. 8 Eylül Perşembe'den itibaren A101 marketlere gelecek ürünleri sizler için derledik. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki indirim videosunu kaçırmamak için bildirimleri açın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.